Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Poppy Playtime Chapter 1 oynuyoruz. En son ilk Chapter 2 oynamıştık. Gelin şöyle böyle başlayalım. Mavi, kırmızı, yeşil, mor, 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 mavi, kırmızı, yeşil, mor. Dakika bir gol bir. Mavi, kırmızı, yeşil, mor. Mavi, kırmızı, yeşil, mor. Kaset, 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 kaset. Heh, buradaymış. Boş arkadaşlar.
Today,
Ben çıkabilsem çıkacağım.
one of our unique creations, the robot hand. It's very easy to use. Just put it on your back. Hold both cannons. Pull the punch trigger to fire. Pull the grab trigger to grab it again. Only use on small objects and pay attention to your coworkers. One other important feature is that the wires are conductive. You can use them to rewire electricity cables. Enjoy the robot hands.
Ben bir salsa oynayacağım.
Miri, ben bu oyunu bilmiyorum.
Dakika 2 gol 2.
Nasıl bilmiyorsun ya? Bayağı
Evet, bir saat sonra. Hı, tamam. Hadi gelin oyun saniyesinde bitirelim. Ha yok lacivert. Ha burada bakın bir tane kapı var. Ha mavi el kapısı, dur. 5. Evet arkadaşlar, birazdan biz buradaki bunu öldüreceğiz. Tabi haberi yok. Bakın yanında da Kissy Missy var. Yanındaki kim ciddi bilmiyorum. Gel atalım elimizi. Ana kırıldı. Kırıldı. Şimdi bunun bize anahtar vermesi gerek. Lan düzgünce versene. Power diyor. Girelim. Bir daha girelim. Şimdi burayı açalım. Oyunu az çok bildiğim için videolarını izliyordum çünkü. Yani önceden oynamışsam ben de ilk defa yükledim. Zaten biliyorum çünkü bu oyunu. Videolardan hep aynı, her şey aynı.
Çünkü önceki oyunda da öyleydi. Önceki Chapter 2 oynadığımızda sadece 3 oyun yerine 5 oyun vardı ve hepsi de gıcık etmişti. Tabi biz de hepsini bitirememiştik. Başka bir videoya kalmıştı. Haydi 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 haydi. Ve tamir ettik elektriği. Şimdi oradaki mavi odaya gidebiliriz derken bizim iki kardeş yok. Tabi birazdan onu geberteceğimin haberi de yok. 3, 4, 5. Hadi 5 yıldız vereyim gitsin. Önceki oyun iyiydi. Chapter 2. Burada ne yapacağız? Baba, burada şey var. Atlayalım. Squid Game. Atlayalım hadi.
Şu velet kardeşim gelmeden şöyle.
Hadi benden günah gitti. Önüme atlayacağım. Önde gardiyanlar yok. Sallayarak atlıyorum bu arada. Grab ne lan? O lan. Ha, bir şeyde çok fazla durmayacakmışız. O önemi yokmuş. Bir şeyde fazla durmamamız gerekmiş. Geberdik lan saniyede. Oğlum atlasana. Hadi atla. Atla. Heh, atlama tuşu. Atlama tuşu. Atlama tuşu. Ha, yanlış. Ha, yanlış yere gidiyoruz o yüzden. Hep önümüze gitmeyecekmişiz. Sallayarak geçelim.
Bilmiyorum. Nasıl bilmiyorsun?
Hadi benim aynı yerde 150 kez takıldık. Bu sefer buraya yok ya da buraya atlayacağım.
Böyle sırayla sırayla halinde. Aa! Altta da siyah siyah şeyler var. 1 2 hadi 3 şöyle 4 şu 5 şu 6, hadi bir de bu sefer de önüme zıplayayım. <laughs> Neye bastığımı sadece beni takip edenler gördü. Dördüncü oyun. Bu ne lan? Legoların üstünde yürüyorum gibi. Burayı az çok tahmin edebiliyorum. Aa evet, orası bura. Bildiğim için hemen gelin yapalım. Burayı da biliyoruz abi ya. Hepimiz bir kere de olsa Poppy Playtime videosu izlemişizdir. İzlemeyenler izleyemedim, izlemedim diyemez. Çünkü şu an beni izliyorlar. De derler de. İlla beni dibine kadar götüreceksin değil mi? Ya! Sakin oluyoruz. Ya ne geç ben ne geç. Bozuk, ciddi bozuk. Ciddi bozuk. Hadi tuttum. Geri çektim. Çok şükür. Neyse arkadaşlar, devam edelim videomuza. Bir tane de şurada vardı diye bir hatırlıyorum herhalde. Bir tane de hepsini topla. Evet, hepsini topladık. Şimdi gidiyor hepsini yerleştireceğiz. Ay, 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 ay. Kaplumbağadan beter yürüyoruz. Dur dur, sen uğraşma, ben getiriyorum. Hadi.
Yani almıyor. Heh. Bakın tam buraya düşürüyor eli. Ben de burada beklersem ne olacak? Kafama atmazsın değil mi? Aa, kafama attı. Bakın şu an artık iki elimiz var. Gitsene. Arkadaşlar böyle uygulamaları sakın yüklemeyin. Bunlar kumar çünkü. <sighs> O reklamdaki geç tuşu var ya, dünyanın en küçük tuşu. O niye gidilmiyor? Oğlum gitmiyor. Heh. Hadi gir. 5 yıldız. Güzel çünkü oyun. Arkamızda Huggy Wuggy yok değil mi? Bakın bir geçiş daha var. Kırmızı el uzatırsak ne olur? Turuncu el işte. Aa! Oluyor. Ama elektrik gitti. Hep böyle oluyor. Yani benim burada şey yapmamdan olmadı. Abi ödüm koptu lan. Bu ses ne lan? Hadi. May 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 may. Bir şey yapamayacağız.
Legendary! Double
Ya gıcık. Dur tam tersini yapacağız. El bozuldu. Bir tane vuralım da düzelsin he.
Bir de üçüncü var. Sadece turuncu elle oluyormuş. Görev 5. Bak bu geçilmiyor arkadaşlar. Öyle biliyorum. Araştırmalarımda bunu kimse geçememiş. Herhalde hareket etmeyeceğiz bunda. Restart. Hareket etmedim, etmedim, etmedim. Az gideceğim çünkü bu her ses her an dönebilir. Arkan dön. Ne oldu lan? Ne oldu? Ha? Ne oldu? Döneyim de şunun kafasına bir tane geçeyim. Oyuncak yapma bölümü. Arkadaşlar Huggy Wuggy'yi öldüreceğimiz an geldi. Buranın sonunda Huggy Wuggy yani yeşil tavşanı geberteceğiz. Niye bu kadar mıy mıy kaplumbağa gibi yürüyoruz?
Ödüm koptu lan. Allah'tan kısa reklam geliyor. Ha yok, bunu böyle yapmayacağız. Ben bu oyunu bir keresinde oynamıştım. Videonun başında hiç oynamadım dedim ama neyse. Anlamışsınızdır zaten böyle hızlı hızlı çözmemden. Hadi ya. No. Bakın bunu böyle yapacağız. Bakın bunu böyle göndereceğiz. Ha, bakın buraya geri getirdik. Çek şu mavi eli. Yapmış olmamız gerek ve yaptık herhalde. Bir daha mı yapacağız şimdi? Yaptık, yok ya, yaptık yaptık. Şimdi Huggy Wuggy'yi öldürme. Bir ilk önce oyuncak yapacağız. Oyuncak koyacağız. Ondan sonra Huggy Wuggy'yi geberteceğiz. Bum. Arkadaşlar videolarda fazla konuşmama sebebim bazenleri videoda olduğumu unutuyorum yani. Kendi kendime takılıyormuş gibi. Ya ödüm koptu.
Grab dedik ve çektik. Şimdi oyuncağımız olacak. Arkadaşlar gerçekte buradaki kırmızı şey var ya. Onun gözleri bizi takip etmesi gerek ortadakinin. Bakalım ama etmiyor. Evet etmiyor. Benim oyuncak da bir türlü çıkamadı. Oyuncak nereden düşecek ya da çıktı mı? Ha, çıkmış bizim oyuncak çoktan. Oyuncağım bana ver, oyuncağım bana ver, oyuncağım bana ver, oyuncağım bana ver, oyuncağım bana ver. Şimdi bu boyanacak, boyandık. Şimdi buna bir şey olacak. Yok. Bu boyanacak herhalde burada. Neyse. Arkadaşlar her saniye reklam gösterme sebebi gerçek Poppy Playtime paralı ve az reklam geliyor ya da hiç reklam gelmiyor. Ama bu oyun parasız ya, reklam getirerek para kazanıyorlar. O yüzden ama bizden değil, kendileri alıyorlar parayı. Halen gözünü bozalım senin. Kör kör, körebe körebe. Ay niye karardı lan bu kadar? Bizim gebeş oyuncak geliyor. Gebeş Mahmut oldu. Bu oyuncağın adı Gebeş Mahmut. Hadi Gebeş Mahmut. Evet, Gebeş Mahmut geldi. Gel bakalım buraya Gebeş Mahmut. Oha! 41 dakika reklam. O bize değilmiş, pardon. Oyuncağımızı aldık. Hadi. Bakın şimdi Huggy Wuggy, pardon işte yeşil tavşan çıkacak. Şimdi bir şey sesi gibi diyeceğim de yanlış anlaşılacak şu kapı sesi. Koş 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 koş. Sağ mı sol mu, sağ mı sol mu, sağ. Ay sol.
Tek dönüş var burada. Lan! Lan oğlum. Kaç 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 kaç. Lan oğlum. Lan oğlum. Lan.
Ulan şu velet kardeşim gelmeden şöyle bence bir top topa gireyim ya.
Oh. Azıcık bir başka ses duyalım. 2 saattir dut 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 diye.
Oğlum bırak şu telefonu ya. Sabahtan akşama kadar telefon oynuyorsun. Bak oradan giriyorsun oyunlara falan. Para yazılıyor, bir sürü para geliyor ya. Baba yok yok hayır.
Çok az kaldı öldürmemize. Öldürüyoruz. Hadi. Bunu yap. Gerçekten öldüreceğim, aklımın ucundan bile geçmez. Bak korkarım ama.
Anne, bir şey söyleyebilir miyim? Lastikler bir saatte takılıyor ya.
Evet. Ay.
He?
Ay.
Araba lastiği.
Ay.
Onlar lastik takılmaya gidiyor ya.
Oy. Ay. Lan oğlum dondu.
Makyaj malzemelerime karışamaz. Yüzüme yüzüme de benim vücudum. Ne?
Ay. Ay.
Evet. Arkadaşlar, böyle buraya giriyorsunuz. Ondan sonra şeyi çekiyorsunuz. Loading diyor. Bir saat bekletiyor öyle. Yani bitiyor oyun kısaca. Bakın burada şimdi bir saat bekletiyor. Bakın böyle oluyor. Böyle olunca da bir şey olmuyor. Bir saat bekletiyor. Bakın yani böyle arkadaşlar oyun sonu. Haydi herkese güle güle, bay bay.